Merhaba arkadaşlar, Oyun Gezegeni kanalımızın yepyeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Clash of Clans'ta yepyeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Birçok Clash of Clans kanalında da muhakkak izlemişsinizdir. Ancak yorumlarda bir tane arkadaşımız böyle bir seri yapmamızı istemiş. Biz de onu kırmayarak yavaş yavaş böyle bir seriye el atalım dedik. Nedir bu serimiz? Tek tür saldırılar. Evet. Gördüğünüz gibi ordu kampımızda 240 adet okçu var. Okçuyla başlıyoruz bu saldırı serimize. Ama şu görmüş olduğunuz bütün askerler bunlar ve <clears throat> bunlarla da yani yaklaşık şöyle söyleyeyim 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16 bölümlük bir seri olacak. Hani 16 asker olduğu için <laughs> bunu söylüyorum. 16 bölümlük bir seri olacak arkadaşlar ve bu serimize okçuyla başlıyoruz. Dediğim gibi ordu kampımızda 240 adet 7 seviye okçumuz mevcut. Klan kalemize bakıyoruz. Klan kalemize 29 tane 7 seviye, 6 tane de 6 seviye okçumuz var arkadaşlar. Büyü olarak 1 zehir, 3 iyileştirme, 2 tane öfke aldık. Aslında okçuya yıldırım alsak sanırım biraz daha iyi olabilirdi. Hani çünkü bazen havanlar biliyorsunuz tek atabiliyor. Ancak bu saldırılarda hani bir amaç değil, sadece size nasıl diyeyim, tek tip, sadece tek bir asker neler ne kadar ilerleyebileceğini göstermeye çalışacağım. Hani bir ganimet arayışımız olsun, bir şey olsun. Çok ayrıntılı bir arama yapmayacağım. Sadece direktman okçulara uygun bir köy bulduğumda bir saldırı yapacağım. Şu an zaten kraliçem yükseltmede ve 25 level bir kralımız var arkadaşlar. Ve isterseniz hemen zaman kaybetmeden saldırıya başlayalım demiyorum. Çünkü hemen şunu da yapalım. Her saldırıda kullanmış olduğumuz askerlerle ilgili bilgi de yapalım isterseniz ufaktan. 7 seviye bir okçumuz var. Saniye başına hasar 25, isabet puanı yani canı 48, eğitim maliyeti 500 iksir ve 25 saniyede üretiliyor bir tanesi ve 24 hareket hızı var. Genellikle bu oyunu oynayan bütün herkes ganimet kasmada bu askeri kullanıyordur diye tahmin ediyorum. Ben kendim şahsen kullanıyorum zaten. Ve hemen isterseniz bir köy arayışına geçelim arkadaşlar.
Şimdi hem kupamız yüksek, Kristal 1 ligindeyim. Hem de köyümüzün seviyesi yüksek olduğu için biraz daha sıkıntılı. Hani 9 ve 10. seviye köyler çıkıyor zaten bana. Köyler çıkacaktır. Bakalım en uygun gördüğümüz köye saldıracağız. Hatta şöyle köy binası dışarıda olsun, en azından kupa kaybetmeyelim. Tabii öyle bir köy bulabilirsek. Ve biliyorsunuz arkadaşlar, bu oyunu ben bilgisayardan video çekiyorum. Bilgisayarda bir tabletten ya da telefonda oynadığımız kadar rahat oynayamıyorum bu oyunu. Ama en kısa sürede bir sorun var sanırım. Daha tam olarak çözemedim o sorunu ama o sorunu çözer çözmez artık Clash of Clans videolarını tablette çekeceğim. Büyük ihtimalle daha zevkli olacaktır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Aslında %50 alınır mı bu köyden? Deneyelim. Yani yapacak bir şey yok. Şöyle bir uzaklaştıralım. Şimdi tablet olsaydı hemen iki taraftan sağlı sollu çatara patara salardık. Neyse bakalım, şansımızı deneyelim en azından. Evet, şöyle köyü çevrilecek şekilde okçularımızı salalım. Bakalım neler olacak, okçularımız neler yapabilecek, izleyelim ve görelim arkadaşlar. Yani 7 seviye okçu özellikle devle birlikte hani önden dev salıp arkadan okçuyu saldığınız zaman gerçekten etkili bir asker aslında. Şöyle hemen kalan okçularımızın hepsini salalım. Klan kalesini de saldık. Hatta bir tane de şuraya bir iyileştirme atalım. Da nereye attık artık bu, yani işte barbar kralımızı da bırakalım. %44'teyiz. Gördüğünüz gibi X yayları eritiyor bir nevi. <laughs> Neredeyse eritiyor diyebilirim size şeyi. Okçularımı. <clears throat> Şöyle yakınlaştıralım. Son barbar kralımızla acaba. Evet, nasıl öyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Şuraya en azından şu öfkeyi niye attım, nasıl attım hatta onu da bilmiyorum. <laughs> Şuraya barbar kralımıza bir iyileştirme atalım. En azından dediğim gibi %50 alarak kupa kaybetmeyiz. Özelliğini de kullanalım. %50'yi aldık. X yayını da indirdi. Savaşı bitirelim.
Ben dediğim gibi bu savaşta herhangi bir ganimet arayışında değildik arkadaşlar. 275 adet okçuyla ve bir barbar kralla saldırımızı yaptık arkadaşlar. Öfke büyüleri birazcık boşa gitti gibi oldu. Nasıl oldu ben de pek anlayamadım onu. Ama olsun, en azından kupa kaybetmedik. 7 kupa kazandık. Ben de Usta Ligi'ne çıkmayı düşünüyorum bu arada. Kara iksir biriktirme açısından biraz daha orası iyi olacaktır benim için. Çünkü dediğim gibi artık 110.000, 115.000 gibi rakamlar istiyor. Gördüğünüz gibi 120.000 hatta gibi rakamlar istiyor kahramanları yükseltmeye. O yüzden bunda birazcık daha kara iksir konusunda biraz daha zaman geçirmem gerekebilir. Evet arkadaşlar, kısacası bu bölüm böyleydi. Bir sonraki bölümde hangi askerle yapmamı isterseniz yorumların altında belirtirseniz sevinirim. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi butonuna basmayı ve videolarımızın devamını da izlemek için sağ altta bulunan abone ol butonuna basmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.